Merhaba arkadaşlar. Normal olarak iki bin yirmi Kasım ayı dikim zamanı, salep dikim zamanı ve iki bin yirmi bir Mayıs ayı hasat zamanı iki video yapmayı planlıyordum. Ama iki bin yirmi Mayıs ayı hasadı yapıldığı için yeni bilgiler elime geçti. Bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu belirtmemde fayda var. Bir miktar arazim var. Hobi olarak tarımla ilgileniyorum. Yaptığım işi de doğru yapmaya çalışıyorum. Asıl işim maliyet hesapları yapmak ve fizibilite analizleri hazırlamak. Birinci videomda yaptığım maliyet hesabında salep üretiminin karlı olduğunu belirlemiştim. elli metrekarelik bir alanda dikim yapmayı planlamıştım. Şimdi bu gelen bilgiler ışığında yüz metrekare alanda deneme yapmayı düşünüyorum. on dokuz Mayıs Ekolojik Üreticiler Eğitim ve Yardımlaşma Derneği ile görüştüm. Ve elde ettiğim bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Screen. Evet. Ee, önce Samsun'daki uygulamadan bahsedeyim. Birazcık büyütelim. Bir şey koyalım. Salep bitkisi Eylül-Mayıs döneminde büyür. Nisan-Mayıs ayları civarında bitkide yeni yumrular oluşur. Çiçeklenme döneminde bitki sökülür. Yeni yumrular bitkiden alınır. Aynı gün toprak dikime hazırlanır ve bitkiler tekrar dikilir, can suyu verilir. Eğer dikim alanını büyütmek istiyorsanız yeni yumrulardan yarasız olan, olanlar tohumluk olarak değerlendirilebilir ve hemen dikilebilir. Yani aynı ay içerisinde. Bazı kaynaklar bunu yumrunun soldurulduktan sonra depolanmasını ve sürgün vermeye başladığı Ekim-Kasım aylarında dikilmesini öneriyor. Samsun bu metoda sıcak bakmıyor, hemen dikilmesini tavsiye ediyor. Ayrıca Samsun'da şu an dikilen türler arasında verim farklılığı yok deniyor. Yani kullanılan tüm çeşitler aynı miktarda e, ürün veriyor. Değişik orkide türlerini karışık olarak aynı alana dikiyorlar. Samsun üretiminde kimyasal gübre kullanmıyor. Samsun'daki güncel fiyatlara geçelim. Ee, Derneğe göre Eylül, Ekim, Kasım iki bin yirmi aylarında fidelik bitkilerin tanesini yetmiş beş kuruştan satıyorlar. Veya iki yüz tanesini yüz elli Türk lirasından, yani bir metrekare iki yüz tane kullanıldığı için. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok diyorlar. Yani istediğimiz zaman gidip e, bitkileri alabiliriz. Dernek üreticinin iki bin yirmi Mayıs yaş salepini tarladan toprakta yıkanmamış olarak altmış Türk lira kilogram fiyattan almakta. Bu işin uzmanı konuşmacılar Samsun'da bir dekar alanın elli bin T L getirisi olduğunu söylemektedirler. Tabii buna yapılan masrafları çıkarıyorlar mı? Ee, o tam olarak belli değil. Ee, bir metrekareden alınan ürün sekiz yüz gram ile bin iki yüz gram arasında değişmektedir. Bir tane üretici e, tanıyorum. E, sekiz yüz gram aldı. Yani bu ortalama bir kilogram ürün alması gerekiyor diyorlar. Bu arkadaş yedi yüz sekiz yüz gram arası bir ürün aldı. Bir kilogram topraklı ürün içinde yaklaşık yüz on yumru vardır. Topraktan arınmış olsa bir kilograma iki yüz yumru düşebilir. Bu da saf yumrunun kilogram fiyatını yüz elli T L'ye yaklaştıracaktır. Benim yaptığım hesapların diğerlerinden farkı ne? bir metrekaredeki dikim sıklığı ve risk faktörü kullanıyorum. Dikimde e, biraz daha seyrek dikiyorum. Şimdi şöyle yaptığım hesaba bir bakalım. Samsun'daki e, rakamlar şu kolonda. Benim e, sekiz yüz gram ürün alacağımızı varsayarsak yaptığım hesap burada. Toplamda yirmi beş bin lira gelir var. bir kilogram ürün alırsak otuz dört bin lira gelir var masrafları çıktıktan sonra. Samsun'dakinde de onların verdiği rakamlara ve verilere göre hesaplarsam kırk dokuz bin lira bir gelir elde ediliyor. Ben ne yapıyorum? Ee, risk faktörü kullanıyorum. Her ihtimal. Benim hesabım en kötü koşullarda bu kadar para kazanabilirsiniz. Bir dekardan. Normal koşullarda elli bin lira kazanmanız lazım. Çünkü ben bunu sıfır nokta yetmiş beş ile çarpıyorum. Bu durumda iki tane belirsiz var. Birisi metrekareye dikilen bitki sayısı. Gayet basit bunu çözmek. İki tane yer hazırlarsınız. Onar metrekare, birer metrekare veya ellişer metrekare. Ben ellişer metrekare hazırlayacağım.
Birinde Samsun'daki yönteme göre dikersiniz. Diğerindeki, diğerinde benim hazırladığıma göre dikeriz. Yani on santim aralıkla on beş santim sıra aralığı. Samsun'daki de beş santime on santim. Farklı dikerek bir metrekarede aldığımız ürünü görürüz. Toprağın verimliliği de ayrı bir olay tabii. Hem bunu göreceğiz hem de toprak e, ne kadar verim veriyor. Yani e, yedi yüz gram mı veriyor, bin iki yüz gram mı veriyor? Bunu da görmemiz lazım. E, ikisi birden bize bir fikir verecek. Bunu e, üretime geçelim mi daha büyük çap, yoksa e, e, böyle bu haliyle bırakalım mı? Şimdi sonuçları toparlarsak bir metrekareye dikilen bitki sayısı ve bir metredeki verimliliği ölçmek küçük bir alanda üretim yapmak muhakkak gerekli. Aldığımız sonuçları değerlendirdikten sonra büyük çaplı üretime geçmeliyiz. bir metrekareden alınan verim sıfır nokta sekiz ile bir nokta iki kilogram arasında değişmektedir. Bu Samsun'daki olayı anlatıyorum hala. Yaş pazarlanan yumru altmış lira kilogram, fidelik yumru yüz elli lira kilogram. Bunun arasındaki fark anormal görünebilir ancak bir kilogram topraklı yumruda yaklaşık yüz on yumru var. bir kilogram topraksız salep yumrusunda yaklaşık iki yüz yumru var. Yani e, ikisi de aynı anlama geliyor. Samsun'da yaş yumrunun tarladaki fiyatı altmış lira. Toprak temizlenince yüz elli liraya yaklaşıyor. Dernek ayrıca taş, şey, yaş yumru alım garantisi veriyor. Samsun'un hesabına göre ortalama yedi kilogram yaş yumru, bir kilogram kuru yumru yapıyor. Yaş yumruları hasat yapılır yapılmaz hazırlanmış toprağa dikebilirsiniz. Suni gübre atılması önerilmiyor. Kirli topraklara, e, toprakları ekim hazırlamak için dere kumu ve hayvan gübresi katılarak işlenilebilir hale getirmek gerekiyor. Toprağın yumuşak olması lazım. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.